Merhaba dostlar, ben Sinan. O gün şöyle bir durum oldu. Şimdi sizin için bir video çektim. Bir eğitim videosu çektim, bitirdim, anlattım falan. Buradaki sunum masasından kalktım, arkadaki stüdyo masasına geçtim. Ondan sonra editlemeye başlayacağım. Yani dersi çekmişim, anlatmışım. Editlemeye geçtim, bir baktım mikrofonu açmayı unutmuşum. Yalnız şöyle bir durum var. Elimizde tek ses kaydı var. O da web kamerasının çekmiş olduğu o bozuk dahili mikrofonuyla çekmiş olduğu ses. Web kamerası beni çekiyor ya hani size dersleri anlatırken köşede. Normalde o sesi ben hiç kullanmıyorum. Sadece senkronizasyon için falan kullanıyorum. Çok dandik, çok bozuk bir ses çünkü yani. Web kamerasının çekmiş olduğu sesten ne olur yani, düşünsene. Sonuçta elimde bir video var ama ses gerçekten berbat. Yani bir de şöyle bir durum var. Yani ne yaparsın yap, ikinci kez çektiğin videonun enerjisi aynı olmuyor abi. Ya da belki fırsatın da olmayabilir. Şimdi şöyle düşün. Tatile gittim, video çektim, berbat, gürültülü, çok kötü bir ses var, tamam mı? Video çok güzel, ses berbat. Vlog çektin mesela, ne yapacaksın? Tatile yeniden mi gideceksin? Kurtarmak lazım. İşte tam bu noktada bizim videonun konusu ortaya çıktı. Kalitesiz bir mikrofonla çekmiş olduğun sesi bile nasıl kaliteli bir mikrofonla çekilmiş gibi, stüdyo ortamında çekmiş gibi kaliteli bir hale getirebileceğini öğreteceğim. Ortam gürültüsü, yankı ve bunun gibi ortam seslerini de yok ederek sesinizi kaliteli bir mikrofondan ses veriyormuş gibi nasıl dönüştürüp değiştirebilirsiniz. Kötü arka plan seslerini yok edebilirsiniz. Hatta normal güzel çekmiş olduğunuz bir sesi de stüdyo ortamındaki daha kaliteli bir ses haline dönüştürebilirsiniz. Kısaca ses kalitesi arttırmayı nasıl yapabilirsiniz? Bu derste bunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İlk yapmamız gereken Google'a Adobe Podcast yazmak. Enter'a basalım. Şurada adobe.com'a değil de şu alttaki Adobe Podcast yazan bölüme giriyoruz. Bu linkten direkt siz de girebilirsiniz. Burası tamamen ücretsiz bir site arkadaşlar. Ben zaten bunu size anlatmadan önce inanın samimiyetime bir sürü program denedim. Siz 5 dakikanın üstünde video izlemeyi çok sevmediğiniz için onların kıyaslamasını buraya bırakmayacağım. Sonuçta eleye eleye buraya geldik. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu bir reklam değil. Zaten reklam olsa ücretli bir şey satmalarını sizin de almanızı söylerdim. Ama ücretsiz bir site ve çok güzel ses yükseltebiliyor. Şimdi araçlar bölümüne gelip konuşma sesini yükselt diyoruz arkadaşlar. Şuradan tıkladık. Geldik buraya. Burada benim daha önceden yapmış olduğum düzeltmeler bu altta görünüyor. Arkadaşlar sizde bunlar olmayacak. Şu alttakiler, çünkü bunları ben daha önceden yapmıştım. Burada böyle bir bölüm geliyor. Konuşma sesini iyileştir versiyon 2 arkadaşlar. Bu eskiden şurada bakın versiyon 1 ve versiyon 2 var. Eskiden versiyon 1'di. O da iyiydi ama bu versiyon 2 ile çok daha iyi bir yapay zeka ve daha iyi bir ses yükseltmesi, kalite yükseltmesinden söz edebiliriz. Hemen başlayalım. En başta şu bozuk ses 1 olarak gelen şu sesi bir dinleyin.
Arkadaşlar bu yapay zeka Microsoft'un yayınlamış olduğu ücretsiz bir 3D modelleme yapay zekası diyelim. Bakın linki burada.
Ses yankılı, bozuk, cızırtılı, çok kötü bir ses var. Şimdi bunu hemen iyileştirelim çok kolay bir şekilde. Bunu alıp sürükleyip buraya Gönderiyorum. Bozuk ses biri işliyor. Konuşma sesi iyileştiriyor diyor. Evet. Konuşma sesimizi düzenledi. Bunun üstüne tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi geliştirilmiş halini bir dinleyelim.
Diyelim. Bakın linki burada gördüğünüz gibi buradan giriyorsunuz. Bu şekilde gireceksiniz. Girdikten sonra böyle bir bölüm açılacak.
Orijinal.
Arkadaşlar bunun en güzel yönü şu: offline olarak da bilgisayarınıza kurarak çalıştırabiliyorsunuz.
Geliştirilmiş.
Programımızın adı Travis arkadaşlar. Mesela buradan download yapıp belli aşamaları, ben burada şimdi videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için şey yapmak istemiyorum.
Eski hali.
Buradan bakarak kurabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu programı nasıl çalıştıracağız?
Yeni hali.
Hugging Face üzerinde online olarak nasıl kullanıldığını gösteriyor.
Sesin çok güzel bir şekilde düzeltmiş, cızırtıyı almış, yankıyı almış. Hatta bunun çok enteresan, daha önceki denemelerimde konuşma üzerinde düzeltme oranını tek bir satırda verirken bir iki gün sonra yaptığım denemelerde iki satırda birden arka planı da ayırmış bir şekilde vermeye başladı. Sanırım bu bir iki gün içinde olan bir güncelleme olabilir. Bu daha güzel. Şimdi şu kısımda ne kadar düzelttiğini görüyoruz. Mesela bunu sıfıra doğru çekip play'e bastığımda ve arka planı da açtığımda
Arkadaşlar bu yapay zeka Microsoft'un yayınlamış olduğu ücretsiz bir 3D modelleme yapay zekası diyelim.
şimdi bu şekilde ilk orijinal hali. Ben arka planı yok etmek istiyorsam bunu sıfır yaparım. Konuşmaya şimdi şu anda da konuşma da sıfır.
Bu şekilde gireceksiniz. Girdikten sonra böyle bir bölüm açılacak.
Konuşmanın kalitesini arttırmak istiyorsam, daha fazla yapay zeka kullanmak istiyorsam mesela %50 yapayım.
Kurarak çalıştırabiliyorsunuz. Programımızın adı Travis arkadaşlar. Mesela buradan download yapıp belli aşamaları, ben burada şimdi videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için şey yapmak istemiyorum. Buradan bakarak kurabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu programı nasıl çalıştıracağız? Hugging Face üzerinde online olarak nasıl kullanıldığını
Benim tavsiyem şu: %90 oranına getirip arka planı tamamen kaldırabilirsiniz. Arka planı tamamen kaldırmamanız gereken yerler de olabilir. Aslında çok zekice düşünülmüş bir şey. Şimdi muhteşem bir ses düzeltmesi var burada. Ses yankısını almış, cızırtısını almış. Peki bak bir de şöyle bir örneğimiz var. Ekvador yazan şunu bir sürükleyeyim. Bir de bu ses örneği üzerinden çok önemli bir şey öğreteceğim. Şimdi tıklayalım. Bir orijinalini dinleyelim önce. Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Bugünkü gezimizde Ekvador'da La Capilla del Hombre Sanat Müzesi'ni ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Bu müzenin en büyük özelliği de birbirinden güzel sürrealist tablolar ve sanat eserleriyle dolu bir müze arkadaşlar burası. Ama çok önemli bir yanı daha var. O da... Şimdi bunun bir de geliştirilmiş haline bakalım. Arka plan %10'a kadar indirilmiş, temizlenmiş, konuşmada geliştirilmiş ve yükseltilmiş. Tıklayalım bakalım. Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Bugünkü gezimizde Ekvador'da La Capilla del Hombre Sanat Müzesi'ni ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Bu müzenin en büyük özelliği de birbirinden güzel sürrealist tablolar ve sanat eserleriyle dolu bir müze arkadaşlar burası. Ama çok önemli bir yanı daha var. O da...
Bakın. Başlatalım.
Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Ve bugünkü gezimizde Ekvador'da La Capilla del Hombre Sanat Müzesi'ni ziyaret etmeyi düşünüyoruz.
Orijinal hali
Bu müzenin en büyük özelliği de birbirinden güzel sürrealist tablolar ve sanat eserleriyle dolu bir müze arkadaşlar burası.
geliştirilmiş. Orijinal
Ama çok önemli bir yanı daha var. O da...
geliştirilmiş. Yani sesin arka planını mükemmel bir şekilde almış. Şimdi burada şunu istiyoruz biz. Benim sesimi çok fazla geliştirme ama arka planı da yok et. Fakat onu da çok yok etme. Çünkü arka planda diyelim tamamen temizlediğin zaman bu sefer şu sıkıntı oluyor. Şimdi gezi yapıyorsun ya, çarşıda pazarda geziyorsun. Ya arka planda bir şeyler olacak abi. Yürüyorsan deniz sesi olacak. İnsan görmüşsen pazardaki insanların sesi olacak. Şimdi onları da silersen bir anlamı kalmıyor. Gezinin, vlogun, neyse işte tanıttığın şeyin. Şimdi bir arka planı tamamen sildiğimdeki o kötü duruma bir bakın.
Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Ve bugünkü gezimizde
Çok yapay. Çok yapay. Şimdi bunu biraz arttırmamız lazım. Bunun için bu ikinci bölüm çıkıyor ya. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi bunu %30'a çekelim.
Ekvador'da La Capilla del Hombre Sanat Müzesi'ni ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Bu müzenin en büyük özelliği de birbirinden güzel sürrealist tablolar ve sanat eserleriyle dolu bir müze arkadaşlar
%50 arka plan iyi gibi. Biraz insan sesi olsun. Ama benim sesim de biraz daha net aslında. Uğraşıyor ses yükseltirken arka planla birlikte belki benim sesimi de biraz götürüyor olabilir. Kendi sesimi de biraz düşüreceğim. %50 oranında konuşma seviyesine getireceğim.
burası. Ama çok önemli bir yanı daha var. O da...
Bak %10. Bak %10.
Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu.
Daha net.
Bugünkü gezimizde Ekvador'da La Capilla del Hombre Sanat
%90'a getiriyorum bak.
Müzesi'ni ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Bu müzenin en büyük özelliği de birbirinden...
Şimdi biraz tizleri almış. İyi dinleyenler anlayabilir. Burada biz işte bir ayar yapacağız.
Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Bugünkü gezimizde Ekvador'da La Capilla del Hombre Sanat Müzesi'ni ziyaret etmeyi düşünüyoruz.
Arka plan seslerini kıs, kendi konuşma sesini biraz yükselt, güzel bir ayarda bırak. Stüdyo için, her ortam için farklı olabilir. Bunu da çok kolay bir şekilde ayarlayabilirsin. Erişimi kolay, ücretsiz, işlemesi hızlı, yapay zekası da iyi bak. Bana inanın birçok programı denedim. Bu kadar iyi olan bir tane daha vardı, o da ücretliydi. Bir iki tane var ücretli onlarda. Bu da ücretsiz diye kötü falan zannetmeyin. Onun kadar iyi yani. Enteresan. Belki paralı olur ileride, bilmiyorum yani. Ben de zaten kendi video sesimi bu şekilde kurtardım. Size de güzel bir yöntem öğretmiş oldum. Artık yapay zekanın hızına yetişemiyorsak biz de yetişebildiğimiz kadarını anlatmaya çalışırız. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bir de beğenmeyi, yorum yapmayı falan da unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.